Merhaba değerli arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Urfa'dan gelmiş olan böyle kuru biber ve kabak dolması yapacağız sevgili arkadaşlar. Bunları Urfalı bir gelin bizlere verdi. Teyzemin oğlunun hanımı verdi bize. Urfa'dan, kendi köylerinden getirmişler. O yüzden böyle bugün Urfa biberinden ve şöyle Urfa kabağından dolma yapacağız değerli arkadaşlar. Sizlere bunun tarifini vereceğim bugün. Evet değerli arkadaşlarımız, gördüğünüz gibi şöyle kabakları böyle kurutmuşlar. Ve bunları şimdi suda haşlayarak, yumuşatarak dolmasını yapacağız. Urfa'dan geldi. Bakalım lezzeti nasıl? Biz de bilmiyoruz. Bunlar da gene Urfa'nın biberleri. Biraz acıymış. İlk defa biz de bugün yiyeceğiz. Bakalım nasıl? İnşallah güzel olurlar. Hemen tarife geçelim o zaman değerli arkadaşlar. Bir tencereye yaklaşık 1,5 litre kadar su koyduk ve kaynattık. Şimdi kaynayan suya kurutulmuş biberlerimizi ilave edeceğiz. Şöyle biberlerimizi kaynamış olan suya ipinden sıyırarak boşaltıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kevgirle biberlerimizin yumuşamasını sağlayacağız biraz. 2 dakika 3 dakika kaynar suda biberlerimizi yumuşatacağız değerli arkadaşlar. Çok yumuşatırsak biberlerimiz yırtılacaktır. Onun için fazla suda bekletmiyoruz arkadaşlar. 2 dakika ile 3 dakika arasında en fazla yeterli gelecektir. Hemen 2-3 dakika bekletmiş olduğumuz kuru biberleri bir kaba çıkarıyoruz değerli takipçilerimiz. Aynı suya kurutulmuş kabaklarımızı da atarız. Yeteri kadar sevgili arkadaşlar. Bunlar da kurutulmuş Urfa kabağı. Bunları da aynı şekilde kaynatacağız. Yaklaşık 2-3 dakikada bunları haşlayacağız. Suda yumuşamasını sağlayacağız değerli takipçilerimiz. Dediğim gibi çok haşlanırsa yırtılma olacaktır. O yüzden 2 ile 3 dakikayı geçmemesi gerekiyor. Suda, sıcak suda, kaynar suda haşlamamız. Sadece burada yumuşamasını sağlıyoruz değerli takipçilerimiz. Evet, kabaklarımız da 3 dakika doldu. Onu da çıkaralım. Suyun altını kapattık.
Evet. Şöyle hem biberleri hem de kabakları 3 dakika haşladık sevgili takipçilerimiz. Şimdi içini hazırlamaya başlayabiliriz artık. Pirincimizi şimdi yıkadık. Pirincimizin üstüne yaklaşık bir su bardağı kadar da bulgur ilave ediyorum. Böyle beraber karıştırdım. Sonra yaş nane, maydanoz ve dereotu ben zaman kazanmak için önceden doğradım arkadaşlar. Sadece otları size göstermek için böylece yıkadım. Burada yine gördüğünüz gibi tuz var, kimyon var, pul biber var ve karabiber var. Onları üzerine ilave ettim. Yaş nanemizi ilave ettim. İnce kıyılmış dereotunu ilave ediyorum. İnce kıyılmış maydanozumuzu ilave ediyorum. Çok ince kıyılmış soğan arkadaşlar. 2 tane soğanımızı ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı ev yapımı salça ilave ediyorum. Zeytinyağını ilave ediyorum değerli arkadaşlar içine. Şöyle yazdan doldurulmuş bir tane domates suyunu ilave ediyorum. 3 diş ince doğranmış sarımsağımızı da üzerine ilave ediyoruz. Ve tamamını şöyle karıştırıyoruz içimizin. İsterseniz sadece bulgurda da yapabilirsiniz. İsterseniz sadece pirinçle de yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İçimiz bu şekilde hazırlayacağız. Yazın olursa domates rendesi kullanabilirsiniz. Biz de yazdan hazırladığımız domates salçasıyla domates suyunu ilave ettik içine. Bu çiğden iç denir arkadaşlar. Çiğdendir bu iç. Çiğ olarak doldurabilirsiniz bu şekilde. Zeytinyağlı dolma içi hazırlanışı. İçimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi doldurmaya başlayabiliriz arkadaşlar içimizi. İçimiz hazır olduğuna göre tencerenin dibine şöyle birazcık zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi biberlerimizi sırayla doldurmaya başlayabiliriz sevgili takipçilerimiz. Evet, şöyle şu şekilde ağzını kapatarak doldurabiliriz. Böyle içini çok fazla doldurmayalım arkadaşlar. Çünkü şişeceği için pirinçler böyle ağzını kapatarak şu şekilde birbirine dayayarak şöyle sıralayacağız tenceremize.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Bu şekilde arkadaşlar arkalarını da kapatıyoruz. Birbirine şöyle dayıyoruz. Yani çıkmayacak şekilde. İşin stili bu sevgili arkadaşlar. Şöyle birbirine dayıyoruz. Peşlerine, arkasını çıkmayacak şekilde. Şimdi de kabakları dolduralım sevgili takipçilerimiz. Kabaklar çok ince açıldığı için çok hassas. Onun için şöyle parmağımızla bir düzeltmemiz lazım. Sevgili takipçilerimiz, kabakla biber dolması yapıyordum. Özlem dedi, ben patlıcan çok severim dedi. Patlıcan daha çok severim deyince biz de böyle Ülker Hanım'ın yazdan bahçede kurutmuş olduğu patlıcanlar vardı. Şimdi Özlem Hanım'a da böyle patlıcan kurutması dolduracağız. İçimizde biraz var. Şöyle üzerine biraz sıcak su ilave ediyorum. 2-3 dakika böyle beklediğinde kaynatmadan da patlıcanlarımız yumuşayacaktır. Sıcak suda birkaç dakika böyle beklesinler arkadaşlar. Patlıcanlarımız yumuşayacaklar yani. Kaynatmaya gerek yoktur. Şimdi sıra Özlem Hanım'ın isteğine geldi. Böyle patlıcanları 2-3 dakika sıcak suda beklettik arkadaşlar. Zaten yeterli geldi. Kalan içimizde Özlem Hanım'a dolduruyoruz şöyle. Evet, gördünüz arkadaşlar. İçlerini doldurduktan sonra aynı biberlerde yaptığımız gibi kıvırarak yan olarak sıkıştıracağız artık buraya. Özlem Hanım'ın dediği patlıcan dolmasını da yapmış olacağız. Herkesin isteği yerine gelmiş olacak.
Urfa biberinden dolma yaptık. Urfa kabağından dolma yaptık ve kendi bahçemizden de patlıcan dolması yaptık. Şimdi sıra geldi ateşe vurmaya değerli takipçilerimiz. Başına şöyle biraz daha zeytinyağı ilave ediyoruz parlak olması için. Evet. Dolmamızı ateşe koyduk. Kenarından şöyle biraz sıcak su veriyoruz üzerine. Yaklaşık 1,5-2 su bardağına yakın su verdik değerli arkadaşlar. Ve kapağını kapatıyoruz. Yavaş yavaş dolmamız suyunu çekecek, pişene kadar yaklaşık 10-15 dakika pişireceğiz değerli takipçilerimiz. Biber, kabak ve patlıcan dolmasının yanında bir de karnabahar kızartması yapacağız. Şimdi karnabaharımızı temizleyelim. Burada patlıcan, kabak ve biber dolmamız olurken orada da karnabahar kızartması yapacağız. Karnabaharı temizleyelim şimdi. Şuradan bir açmak lazım sapını. Şöyle aldık. Gördüğünüz gibi hemen sapı çıktı. Şöyle yan dallarını alabiliriz. Şöyle yıkamak için arkadaşlar bir kabın içine alacağız. Kızartması kolay olsun diye aslında şöyle parça parça ayrılması lazım ama biz düz olarak keseceğiz sevgili arkadaşlar. Çünkü kızartması daha kolay olur. Yağa batması daha kolay olur. O yüzden de böyle bu şekilde keseceğiz. Şöyle çiçek gibi kestik arkadaşlar. Bu şekilde yıkayacağız. Karnabaharlarımızı yıkadık arkadaşlar. Kestikten sonra şöyle bir kaba 3 yemek kaşığı un ilave ediyoruz.
Unla yarım su bardağı suyu çırpıyoruz. Bunlar pütürleri gidene kadar çırpıyoruz sevgili arkadaşlar şöyle. Şöyle 1, 2, 3 yemek kaşığı da yoğurt koyuyoruz sevgili arkadaşlar bir kaba. Ve beraberce gene çırpıyoruz. Şöyle 3 tane yumurtayı da içine ilave ediyoruz. Yumurtaları ayrı kıralım değerli arkadaşlar. Neden ayrı kırıyoruz? Yumurtalar bozuk olabilir. O yüzden ayrı kırdıktan sonra karıştırabiliriz artık. Evet, bu şekilde tamamen çırpıyoruz. Unu, yumurtayı ve yoğurdu. Daha sonra üzerine tuz ekliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Şöyle birazcık pul biber ekliyoruz. Ve birazcık da kekik ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çırpıyoruz. Üzerine ister sarımsaklı yoğurt, isterseniz sos dökebilirsiniz. Onun için sarımsak atmıyorum şimdi terbiyeye. Sarımsaklı yapacaksanız buna sarımsak da ilave edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, dolmamız suyunu çekti. Artık bu dinlenmeye alalım değerli arkadaşlar. Dinlendikten sonra servise hazır hale getiririz. Şimdi bir tavaya bolca sıvı yağ koyuyoruz arkadaşlar. Yağımız kızdığında arkadaşlar şöyle karnabaharımızı sosun içine atıyoruz. Tamamen her tarafına sos bulaşsın. Ondan sonra şöyle tavamızın içine koyuyoruz. Burada karnabaharımızın bir tarafı kızarana kadar devam ediyoruz. Daha sonra öbür tarafını çevireceğiz sevgili takipçilerimiz. Karnabaharlarımızın bir tarafı kızarınca diğer tarafını çeviriyoruz.
Dövülmesini kolaylaştıracaktır. Sarımsaklarımızı yoğurdun içine ilave edelim. Biraz da kuru nane ilave ediyoruz. Şöyle ikisini sarımsakla karıştırıyoruz naneyi arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurdumuz hazır. Şöyle karnabaharımızın üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu döküyoruz. Burada da dolmalarımız hazır arkadaşlar. Şöyle tabaklara patlıcan dolmamızı koyuyoruz. Biber dolmamızı koyuyoruz. Kabak dolmamızı koyuyoruz. Değerli arkadaşlar, İsterseniz bunun üzerine de şöyle sarımsaklı yoğurt ilave ediyoruz. Şöyle dereotundan da ortasına koyuyoruz. Böyle buna da maydanoz dallarıyla etrafını süsleyebiliriz arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlarımız, gördüğünüz gibi bugünkü kuru biber dolması, kuru kabak dolması ve kuru patlıcan dolmasının yanı sıra karnabahar kızartmasını da yaptık. Değerli arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan kaçınmayalım. Kanalımıza abone olursanız seviniriz değerli arkadaşlar. Zilleri açık konuma getirirsek bildirimler size gelecektir. Arkadaşlar biz dolmayı yedik ama içini size göstermeyi unuttuk. Kusura bakmayın, galiba bir şey kalmadıydı.
Çok güzeldi.
<laughs> Çok güzeldi. O yüzden şöyle keselim. İçini göstereyim. Gerçekten içi de mükemmeldi. Tane tane.
Efsane.
Şöyle arkadaşlar bakın. Bu şekildeydi arkadaşlar. İçi de çok güzeldi. Yedikten sonra aklımıza geldi. Kusura bakmayın yani. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.